Ee, aslında sendikaya dahil olmam doksan beş, yani Eğitim Sen'le Eğitim Sen'in kuruluş süreci. O kurulmanın hemen ardından ben sendika üyesi oldum, Eğitim Sen'de örgütlendim ve yani şubede de bir aktivist olarak çalışmaya başladım. İlk Çorum Şube'de, ilk atandığım yerde ve Çorum Şube'deydim ve sendikal hareketin, hani sendikal mücadelenin çok dinamik olduğu, çok aktif olduğu, sendika şubeleri, şube binalarının sürekli işte dolup taştığı, aynı zamanda hani bir yandan mücadeleyi nasıl örgütlenmek gerektiğini öğrendiğimiz, hani ama aynı zamanda da kendi yaşıtlarımızla, bizden daha yaşlılarla ya da daha gençlerle kurduğumuz sosyal ilişkiler aracılığıyla şubelerde biraz hani sosyalleştiğimiz de mekanlardı. Dolayısıyla bizim için çok verimli, doyurucu, birçok dostluk ilişkisini de kurduğumuz, birçok şeyi öğrendiğimiz yerlerdi de aynı zamanda. Çorum Şube'nin onun için benim nezdimde ayrı bir yeri var. Sorumluluk da aldım sonra, kısa bir süre sonra. doksan altı kongresiydi. Şube Yürütme Kurulu'nda sorumlu kaldım. İki dönemde çalıştım. O dönemde insanlarla, hani iş, yer, iş yeri gezilerinde kadınlarla, işte erkek üyelerle olan buluşmalar hepsi bizim açımızdan çok öğreticiydi. Ama aynı zamanda dediğim gibi Türkiye'deki özellikle sendikal alandaki dinamizm çok canlıydı. Çok böyle yükseliş trendinde olduğumuz bir dönemde aynı zamanda da. E, ardından e, yavaş yavaş hani benim farkına vardığım süreçten bahsedeyim. E, kadın çalışmalarına ilişkin mesela kadın komisyonları çalışmaya başlamıştı şubelerde. E, buna ilişkin hani kadın çalışmalarının sendikalar içerisinde nasıl kurumsallaşması gerektiğine dair, hani ortada bir eşitsizlik olduğu ve bu eşitsizliğin nasıl giderilmesi gerektiğine dair tartışmaların da başladığı ve benim de yavaş yavaş oradan öğrenmeye başladığım bir dönemdi. E, ardından e, iki bin, iki bin doksan ya da doksanlı yılların sonlarındaki kongrelerden birine kadın sekreterliği e, geçti. Eğitim Sen'de Kadın Sekreterliği Şube Yürütme Kurullarında da ayrıca e, tahkim edildi. E, bir, bir, dolayısıyla kadın çalışmaları biraz daha o sekreterya üzerinden e, daha sistematik ve e, hani biraz daha başka bir kurumsallık üzerinden yürümeye başladı. E, onun üzerine de tabii hani bu, bu sekreterliğin e, tek başına sekreterya, aynı zamanda bu sekreterliğin kalıcı olarak sendika tüzüklerinde yer bulması, e, gibi, işte onun dışında hani pozitif destek mekanizmaları, bunun sendikalarda bir politika olarak konuşulmaya başladığı dönemler hepimiz açısından. KESK'e özellikle hani konfederasyona, yani ki hani KESK'in Türkiye'deki emek mücadelesi içerisindeki yerine dönük bir saldırı olarak gerçekleştiğini düşünüyorum. iki bin dokuz ilk İzmir'de benzer bir şey olmuştu. Ardından iki bin on dört yılında hani üst üste üst üste çokça bu tip operasyonlar geçirdik. Bizim yaşadığımız sürecin şöyle bir ayrı farkı anlamı var. E, tam sekiz Mart öncesiydi. sekiz Mart'a ilişkin hani kadın meclisi toplantıları yapılmıştı. İlk kadın meclisiydi bir de. KESK'te e, kadın meclisi e, yeni kurumsallaşmıştı. Böyle büyük bir heyecanla biz hani önümüzdeki süreci konuştuk, planladık, programladık. sekiz Mart'a ilişkin e, yapacağımız çalışmaları, hazırlıkları tamam. Dergi çalışmaları başladı. Neredeyse hani yazılı materyaller derken e, bir operasyonla e, birçok e, sendika işkolu e, Merkez Yürütme Kurulu üyesi, kadın arkadaşım, ben, aynı zamanda da mesela birçok Ankara'daki aktivist kadınlar. Hep beraber e, sadece kadınlara yönelik bir operasyon. on beş kadın. Bir sabah apar topar e, gözaltına alındık. Tabii şöyle, hani o gözaltıların sonuçları ne olur, nereye varır? Aşağı yukarı tahmin ettiğimiz bir dönemdi. Çünkü bir bir araç olarak hani bu, bu tip e, e, örgütlü yapılara, mücadele eden yapılara karşı kullanılan bir araç haline gelmişti bu baskı, tutuklama, gözaltılar. E, yani herhangi bir e, işte dayanak vesaire olması gerekmiyor. E, hep beraber toparlayıp bizi dört günlük bir gözaltıdan sonra dokuzumuzu e, tutuklayarak e, böyle o dönemki kadın çalışmalarına ve aslında hem Türkiye'deki genel anlamda kadın mücadelesine hem e, sendikal mücadeleye hem de sendika içerisindeki kadınlara dönük bir mesaj verilmek istendi. Ama ben boşa çıktığını düşünüyorum. Yani mesela o dönem yapılması planlanan sekiz Mart çalışmaları hiçbir aksamadı. Dergi çıktı, afişler çıktı, planlanan bütün eylemler dışarıda hani herhangi bir sorumluluğu olsun olmasın. Bu bir, yani kadın çalışmalarına emek veren bütün arkadaşlar tarafından sahiplenildi. Tersine şöyle bir etkisi de oldu. Hani sistem açısından tersine. Kadınlar için bir başka gündem haline geldi. Bir mücadele aracı haline geldi ve cezaevinde her gün biz mesela yüzlerce mektup, kart, böyle, böyle hani ilişki, iletişim e, ağlar içerisinde kaldık. Yani cezaevi önü eylemleri oldu, sürekli e, mektuplar oldu. Bu da başlı başına başka bir cevap oluşturdu diye düşünüyorum. sekiz ayın sonunda da e, ilk çıktığımız mahkemede, yani biz uzun süre neyle suçlandığımızı bilmeden yattık. Yani iddia nedir, hakkımızdaki iddia, ayrıntıları neye dayanarak tutukluyuz? Bunu bilmeden e, sekiz, yedinci ay ya da altı, altı ayın sonunda yanlış hatırlamıyorsam bir iddianame geldi. İddianamenin içeriği, hiç unutmuyorum. E, Hem biraz öfkelenmiştim hem de çok gayri ciddi bulmuştum. Kadın meclisi tutanakları.
Yani bu kadar da hani e, saldırdığı, gasp ettiği örgütün işleyişine bu kadar yabancı bir hal. Kadın Meclisi biz bütün basına verdik, hani duyulsun diye çok uğraştığımız Kadın Meclisi'nin toplantı tutanakları suç delili olarak dosyaya konulmuş. Mahkemede de ifade ettim ben onu. Hani böyle işte sekiz Mart'a ilişkin e, iddialar, sekiz Mart'ı bir yerle ilişkilendirme, yani yüzyıllardır kadınların yaptığı bir e, eylem, etkinliğe karşı hani böyle bir, bir, bir örgütün yaptığı eylemmiş gibi yaklaşma. Ki böyle tamamen mesnetsiz, hani bence iddiaların da, e, iddia sahiplerinin de aslında çok ciddiye almadığı ama işte o dokuz ayı başka bir biçimde bir gözdağı verme, hani suçlu gösterme, insanların karşısında yani örgütlenmeye dönük bir başka saldırı formu olarak gerçekleşti. sekiz ayın sonunda da ilk mahkemede tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldık. Mahkemelerimiz hala devam ediyor. Yani bir deneyim olduğunu düşünüyorum ben. Hani e, bu memlekette onu hep söylemişimdir. Yani biraz e, baskıya, sömürüye, işte bu ezme ezilme ilişkilerine, bütün bu gaspa, e, otoriteye, hani, e, bu, bu otoritesinin fütursuzluğuna karşı sesini çıkartan herkesin yaşadığı bir deneyim yani. Dolayısıyla biz de o deneyimi yaşamış olduk. Bir içeriden bakma şansımız oldu. Hep okuduk ya da dışarıdan gözledik ama cezaevi süreçleri bir de içeriden baktığımız bir şeydi. O bambaşka bir konu tabii. Yani cezaevinin içini bir kadın olarak yaşamak, deneyimlemek bambaşka bir sohbetin konusu bence.
Hı hı.
Ee, orası da tabii ki bir bütünüyle eril mekanlar ama yani zaten bu, bu zihniyet, hapsetme zihniyeti, eril bir zihniyet ama oranın e, düzenleniş biçimi bunu her gün size yeniden hatırlatmak üzerine kurulu.
Hı hı.
E, cezaevi de böyle bir deneyim diye yaşamımızın bir kenarında duruyor.
Hı hı.
E, ya, ihraçların gene bu döneme özgü bir başka e, ne diyelim, terbiye etme biçimi olarak kullanıldığını düşünüyorum. Yani, yani yoksa hiçbir hukuksal, onun da hiçbir hukuksal altyapısı yok. Yani bir sabah uyanıyorsunuz, e, işte adınızın olduğu işte bin kişilik, iki bin kişilik, belki çok daha fazla kişilik bir listenin içerisinde toptan işte e, hiçbir, nasıl ilişkilendirdiniz, hangi dayanakla falan diye gibi bir şey sorma şansınız olmaksızın sizin bu, şu andan itibaren kamu görevlisi olarak e, haklarınıza el koyuyorum. Bundan sonra e, işte kamu görevlisi değilsiniz gibi bir, bir şeyle karşı karşıya kalıyorsun. Ya bu da bir hani bir, açlıkla terbiye etme yaklaşımı diye düşünüyorum. Yaşam alanlarını bütünüyle sınırlama, biat ettirmenin bir yolu hani e, amacı olarak görüyorum.
Ben de şimdi hani aslında çok da beklenmedik bir durum değildi bizim açımızdan. Çünkü bu en son Temmuz ayından bu yana sık sık benzer bir furya hem iktidarın kendisi tarafından dillendirildi, söylem düzeyinde de dillendirildi, hem de uygulamalarını da gördük. Hani açığa almalar, ihraçlar vesaire diye. Dolayısıyla biz hani ben de şimdi çok beklenmedik bir şey değil ihraçlar bizim için ama biz hani bu beklenmedik bir şey olmaması e, haklı olduğu anlamına gelmiyor tabii ki. Yani çok büyük bir gasp olduğunu düşünüyorum. Bu emeğe yönelik büyük bir e, el koyma yani bir taraftan. Çünkü biz hani zaten orta aile, yoksul aile çocuklarıyız. Yani var olduğumuz hani o işimizi e, kazanabilmek için hani kimseye bağımlı olmadan kendi ayaklarımız üzerinde duracak bir iş sahibi olmak ve hani onunla ki işin de ayrıca konuşulması gerekir. Yani bu eğitim faaliyeti bir toplumsal faaliyet aynı zamanda.